Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir bayram sabahı mescitte namazı kılıyor, bayram namazını sahabe-i kiramla bayramlaşıyor. Bayramlaştıktan sonra camiden çıkıyor, Mescid-i Nebevi'den çıkıyor. Bakıyor orada çocuklar oynuyorlar. Şen, şakrak. E bayram. Çocuklar da zaten ne yapacaklar yani bayram günü oynuyorlar. Efendim neşe içerisinde. Fakat onların içerisinde olmayan ayrı bir yerde, kenarda, köşede, kenara çekilmiş, böyle ellerinde yüzüne kapamış, hıçkırıklarla ağlayan bir çocuk görüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani secdedeyken, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdedeyken torunları Hasan Hüseyin radıyallahu anh'a geliyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem omuzuna çıkıyorlar, boynuna çıkıyorlar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeyi uzatıyor çocuklar orada diye. Anlıyor musun? He? Çocuklar boynunda diye, omuzunda diye secdeyi uzatan bir peygamber, böyle bir hassas, böyle çocuk sevgisi olan bir peygamber aleyhissalatü vesselam. O çocuğu görünce kayıtsız kalamadı. Gitti. Yavrum niçin ağlıyorsun dedi. Yani arkadaşların gül cümbüş oynarlarken sen niçin ağlıyorsun? Çocuk dedi ki nasıl ağlamayayım? Babam dedi Resulullah ile sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da savaşırken şehit düştü. Babam yok. Annem de başka bir adamla evlendi. Şimdi bugün bayram ama ne babam var ne anam var. Ben nasıl dedi güleyim, nasıl ağlamayayım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu ona? Dedi ki yavrum, peki Resulullah senin baban olmasını istemez misin? He? Resulullah baban olsun, Fatıma senin kardeşin, ablan olsun, Ayşe de radıyallahu anh'a senin annen olsun istemez misin? Öyle deyince çocuk başını kaldırdı Resulullah'ı görünce nasıl heyecanlandı, nasıl mutlu oldu? Heyecandan sadece şunu diyebildi. Nasıl istemem, nasıl razı etmem, razı olmam ya Resulallah. Ve sevinçle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elinden tuttu ve Resulullah'ın evine geldiler. Çocuk evde yıkandı, paklandı, saçları tarandı, elbiseleri giydirildi, karnı doyuruldu ve çocuk tekrar arkadaşlarının yanına gidiyor. Ama neşeyle, o az önceki kenara çekilmiş gözyaşlarıyla ağlayan çocuk yok. Sevinçle geldi, neşe içerisinde he, onlarla oynamaya başladı. Dediler ki az önce sen ağlıyordun, gözyaşı döküyordun, ne oldu sana? Şimdi gülüyorsun, neşelisin. Arada bir şey olmuş belli, ne oldu? Dedi ki açtım, doydum. Çıplaktım, bayramlık elbiseleri giydim. Anam babam yoktu ama şimdi babam Resulullah, annem de Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a. Ben sevinmeyeyim, gülmeyeyim de kim gülsün? Ve az önce gülen çocukların gözleri doldu ve dediler ki keşke, keşke bizim babamız da Uhud'da şehit olsaydı da bizim babamız da Resulullah olsaydı sallallahu aleyhi ve sellem.
İşte böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Ve bakın şunu da arz edeyim. He, bu çocuk kim? Beşir bin Akra veya Beşir bin Akrabe radıyallahu anh. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanından hiç ayrılmamış. He? Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme rafikil ala deyip yüce dosta kavuşunca, dar-ı bekaya irtihal edince, işte o çocuk yani Beşir bin Akra radıyallahu anh ağlamaya başlıyor. Hıçkırıklarla ağlıyor. Ben diyor asıl şimdi öksüz kaldım diyor.